Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü sınıf Fen Bilimleri ders kitabından duyu organları ve görevleri konusunu işleyeceğiz. Duyu organları ve görevleri. Duyu organlarını tanıyalım. Bir kır gezisine çıktığımızı düşünelim. Bu kır gezisinde çiçeklerin rengini ve kokusunu, kelebeğin kanadındaki desenleri, kuş seslerini ve rüzgarın esintisini hangi duygularımızla, hangi duyularımızla algılarız? Çiçeklerin rengini görme duyumuzla algılarız. Kokusunu koklama duyumuzla algılarız. Kelebeğin kanadındaki desenleri yine aynı şekilde görme duyumuzla algılarız. Kuş seslerini ve rüzgarın esintisini işitme duyumuzla algılarız. Görme, işitme, dokunma, tat alma ve koku alma duyu organlarıyla çevremizi algılarız. Bu organlar göz, kulak, deri, dil ve burundur. Görmek için gözlerimizi, işitmek için kulaklarımızı, koku almak için burnumuzu, tat almak için dilimizi kullanırız. Maddelerin sertliğini, yumuşaklığını, sıcaklığını ve soğukluğunu derimiz sayesinde algılarız. Göz görme organımız, kulak işitme organımız, burun koku alma organımız, dil tat alma organımız, deri ise dokunma, hissetme organımız. Duyu organlarımızdan göz, kulak, burun ve dil başımızda yer alır. Derimiz ise bütün vücudumuzu kaplar. Derimiz bir giysi gibi bütün vücudumuzu kaplamaktadır. Duyu organlarımız bulunduğumuz ortamdan sürekli bilgi toplar. Bu bilgiyi ışık, ses, koku, sıcaklık gibi etkenler oluşturur. Sıcaklığı derimizle algılarız. Toplanan bu bilgiler beyin tarafından yorumlanır ve bunun sonucunda çevremizdeki çeşitli durumları algılarız. Gözlerimizle görürüz. Yağmurdan sonra oluşan gökkuşağını izlemek keyiflidir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor gökkuşağının renkleridir. Gözlerimizle tüm renkleri ayırt edebilir, çevremizdeki varlıkları görebiliriz. Görme duyusu organı gözdür. Çevremizdeki varlıkların biçimlerini, büyüklüklerini, renklerini ve hareket edip etmediğini gözlerimiz sayesinde algılarız. Çocuklar, göz görme organımızdır. Ama gözümüzle gördüğümüz herhangi bir cismi, mesela şu saksı içerisindeki çiçekleri gözümüzle görürüz ama beynimizle ne olduğunu algılarız. Yanda verilen görseldeki vazonun ve içindeki çiçeklerin rengini, biçimini söyleyebilmek için görme organımızı kullanırız. Gözlerimiz sayesinde etrafımızdaki bütün varlıkların şeklini, büyüklüğünü ve rengini söyleyebiliriz. Birkaç dakika gözlerimizi kapatalım.
Neler hissettiğimizi arkadaşlarımıza paylaşalım. Kendimizi görme engelli bireylerin yerine koyalım. Evden okula giderken ne gibi zorluklar yaşayacağımızı düşünelim. Engelli bireylerin yaşadığı zorluklara çözüm önerilerinde bulunalım. Gözümüzü kapattığımız zaman karanlık, renksiz bir dünya içerisinde olacağız. Bu elbette ki yaşamımızı olumsuz etkileyecektir. Yola çıktığımız zaman acaba araç var mı, tümsek var mı, çukur var mı, işte herhangi bir engel var mı? Bunun endişesi içinde olurduk. Bu da tabii ki bizim yaşamımızı elbette olumsuz etkileyecek. Resimde engelli bireye yardımcı olan bir kadın var. Bizler de bu tür insanları gördüğümüz zaman yardımcı olmalıyız. Onların yaşamlarını kolaylaştıracak davranışlarda bulunmalıyız. Yaşamımızdaki yeri kabartma yazı. Doğuştan görme duyusu olmayan ya da çeşitli nedenlerle görme duyusunu kaybetmiş insanlar dokunma duyusunu kullanarak okuyabilirler. Bunun için kabartma yazıyı kullanırlar. Kabartma yazıda harflerin ve sayıların yerine görme engelliler için özel olarak hazırlanmış kabartma noktalar bulunur. Mesela biz E harfini nasıl bu şekilde yazabiliyorsak kabartma yazılarında da her bir harf bir simge ile belirtilmiş. Bu şekilde parmaklarıyla okuma yapabilmektedirler. Gözlerimizin sağlığını korumalıyız. Gözlerimiz ışığa ve ortamdan gelecek toz, rüzgar gibi etkenlere karşı hassastır. Örneğin kirli ellerle ya da havluyla taşınacak bazı mikroorganizmalar göz enfeksiyonlarına neden olabilir. Göz sağlığımızı korumak için bu önlemlere dikkat edeceğiz. Çocuklar, uzun süre yüksek ışığa maruz kalmak göz sağlığını olumsuz etkiler. Elimiz kirliyken gözlerimize dokunmamalıyız. Göz sağlığımızı korumak için yapmamız gerekenler, özellikle renkli gözlere sahip bireyler güneş ışınlarından daha fazla etkilenmektedirler. Yüz havlumuz temiz ve kendimize ait olmalıdır. Televizyon izlerken televizyonla aramızda en az üç dört metre mesafe olmalıdır. Kitap okurken kitapla aramızda en az otuz santimetre mesafe olmasına dikkat etmeliyiz. otuz santimetre ideal mesafe. Bunun fazlası veya azı da yine aynı şekilde göz sağlığını olumsuz etkiler. Uzun süre televizyon izlemek ya da bilgisayar kullanmak gözleri yorar. Bu nedenle televizyon veya bilgisayara ayıracağımız süreyi sınırlamalıyız. Eğer uzun süre bilgisayar başında işimiz varsa on beş yirmi dakikada bir yaklaşık otuz saniye gözümüzü kapatarak gözümüzü dinlendirmeliyiz. Yazıları okumakta ya da net görmekte zorlanıyor olabiliriz. Bu durumu ailenize bildirmeli, göz doktoruna gitmeliyiz. Gerekliyse gözlük kullanmalıyız. Aksi takdirde gözlerimizin sağlığını, gözlerimizin sağlığı daha da bozulabilir. Meslekleri tanıyalım. Göz doktoru gözleri muayene eden, göz hastalıklarının, görme bozukluklarının tanısını koyan ve tedavisini sağlayan kişidir. Göz doktorları temel tıp eğitiminden sonra yapılan uzmanlık sınavını kazanarak dört sene daha alanları ile ilgili eğitim alırlar.
Kulaklarımızla işitiriz. Müzisyenler çaldıkları müzik aletleriyle insanları mutlu eden sesler üretirler. Bu sesleri kulaklarımız sayesinde işitiriz. Kulaklarımız yalnızca müziği değil, çevremizdeki bütün varlıkların seslerini işitmemizi sağlar. Çünkü kulak işitme duygusu organımızdır. Dış dünyadaki sesleri kulağımızla algılarız. İşitme duyumuz bizi çeşitli durumlardan haberdar eder ve uyarır. Örneğin bir iş makinesinin gürültüsüyle bir arabanın korna sesini ayırt edebiliriz. Kurduğumuz bir çalar saatin zil sesi bize uyanmamız gerektiğini hatırlatır. Çocuklar, bunlar öğrenilmiş sesler. Arabanın korna sesini daha önce öğrendiğimiz için, bildiğimiz için arabanın korna sesini duyduğumuz an hemen tanırız. İki kulağımız vardır ve her iki kulak birlikte çalışır. Evet, iki kulak sayesinde biz sesleri dengeli bir şekilde algılarız. Bir sağ taraftan gelen sesleri sağ kulağımızda, sol taraftan gelen sesleri sol kulağımızda daha önce işitiriz. Böylece seslerin hangi yönden geldiğini fark ederiz. Örneğin birkaç sokak ötedeki ambulansın siren sesini işitebilir ve ambulansın hangi tarafta olduğunu tahmin edebiliriz. Çevremizdeki insanların söylediklerini duymamız onlarla iletişim kurmamızı kolaylaştırır. Kulak ayrıca dengemizi sağlamada görevli bir organımızdır. Yaşamımızdaki yeri, işitme duyusu olmayan insanlar görme duyusunu kullanarak işaret dili yardımıyla iletişim kurarlar. İşaret dili alfabesinde her harfin, sayının ve kavramın işaretle karşılığı vardır. Bu harfler, kavramlar, sayılar el ile parmakların aldığı biçim ve hareket yönüyle anlatılır. Bizler nasıl bu yazıları okuyabiliyorsak, görme engelliler kendi alfabeleriyle, işitme engelliler ise el hareketleriyle alfabelerini oluşturarak iletişim kurmaktadırlar. Yüksek sesler işitme kaybına neden olabilir. Çocukken geçirilen bazı hastalıklar da kulaklarda kalıcı işitme kaybına yol açabilir. Az işiten veya işitme kaybı olan insanlar daha iyi işitmek için işitme cihazı kullanırlar. Bu resimde görüyoruz, kulağın arka tarafında konulmuş bir işitme cihazı. Bu cihazı kullanan kişilerin sese duyarlılıkları artar ve yüksek sesler bu insanları rahatsız eder. Bu nedenle işitme cihazı kullanan arkadaşlarımızın yanında yüksek sesle konuşmamalıyız. Toplumdaki her bireyin özel durumuna saygı göstermeliyiz. Evet, şimdi kulak sağlığımızla ilgili bilgileri okuyalım. Kulaklıkla uzun süreli ve yüksek sesle müzik dinlemekten kaçınmalıyız. Yüksek ses zamanla işitme duyusunun azalmasına neden olabilir. Dışarıdan vücudumuza giren mikroorganizmalar hastalanmamıza neden olabilir. Bunlardan bazıları boğazımızın ağrımasına ve ateşimizin yükselmesine yol açabilir. Bu belirtiler ortaya çıktığında kulak, burun, boğaz hastalıkları doktoruna gitmeli ve tedavi olmalıyız. Tedavi edilmeyen boğaz enfeksiyonlarının kulaklarımıza da yayılabileceğini unutmamalıyız. Çocuklar, boğaz enfeksiyonuna kapıldığımız zaman Boğaz enfeksiyonu arttıkça kulağa doğru gider. Çocuklarda özellikle kulak ağrısı bu sebepten dolayı çıkar. Kulak çubuğu ile kulağımızın iç kısmını temizlemeye çalışmamalıyız. Yalnızca kulak kepçemizi hafifçe bastırarak temizlemeliyiz. Kulak çubuğuyla temizlendiği zaman kulaktaki kiri kulağın içine doğru toplamaktadır. Bu da kulak sağlığımızı olumsuz etkileyecektir. Burnumuzla koku alırız. Bir panayır alanı var. Resimde gördüğümüz gibi döner, işte sandviçler, çeşitli yiyecekler var. Bunların kokularını, kokular etrafa yayılıyor görüldüğü gibi bulut şeklinde. Bu kokuları elbette ki burnumuz yardımıyla almaktayız. Bir panayırda iştah açıcı kokuları takip ederek yiyeceklerin pişirildiği standlara ulaşabiliriz. Çünkü pişen yiyeceklerin kokusu çevreye yayılır ve biz de bu kokuları fark ederiz. Koku alma duyusu organımız burundur. Burnumuz sayesinde çevremizdeki çeşitli kokuları algılarız. Bazı kokular hoşumuza giderken bazıları hoşumuza gitmeyebilir. Örneğin bir çiçeğin kokusu hoşumuza giderken çöp bidonundan yayılan koku hoşumuza gitmez elbette. Burun aynı zamanda soluk alma organımızdır. Evet, burun sağlığımız için yapmamız gerekenler: çamaşır suyu gibi bazı maddeleri koklamak burnumuza zarar verebilir. Bu maddeler burnumuzun iç kısmının tahriş olmasına neden olabilir. Ayrıca zehirlenme gibi çok daha ciddi sağlık sorunlarına da yol açabilir. Çamaşır suyu kimyasal bir maddedir. Bu tür kimyasal madde içeren temizliklerden mutlaka uzak duracağız. Burnumuzu karıştırmamalıyız. Bu durum çevremiz tarafından hoş karşılanmayacağı gibi burnumuzun kanamasına da neden olabilir. Çocuklar, burnumuzun içerisinde kılcal damarlar var, ince damarlar var. Bu damarları biz tahriş ettiğimizde kanamalara sebep olabilir. Bazen ciddi kanamalara da sebep olabilmektedir. O yüzden burnumuzu kesinlikle karıştırmıyoruz. Burnumuzun içindeki kılları koparmamalıyız. Çünkü burundaki kıllar solunan havanın temizlenmesini sağlar. Evet, dışarıdaki toz, evet burnumuzdaki kıllar dışarıdaki havayı soluduğumuz zaman kirli havanın vücudumuza girmesini engellemektedir. Soluk alırken havadaki toz burunda birikir. Bu nedenle burnumuz kirlenir. Burun sağlığımızı korumak için burnumuzu bol su ile düzenli olarak temizlemeliyiz. Evet, suyla temizliyoruz. Bakın, burnumuzu karıştırmıyoruz. Suyla temizlemek en sağlıklı olandır. Burnumuz kanadığında, darbe aldığında en yakın sağlık kuruluşuna gidip muayene olmalıyız. Dilimizle tat alırız. Tat alma organımız dildir. Dil, tat alma dışında konuşma ve çiğnenen besinlerin yutulmasına yardımcı olur. Evet, dilimiz sayesinde dört temel tadı algılarız. Bunlar tatlı, tuzlu, ekşi ve acı olarak sınıflandırılır. Örneğin limon ekşidir, bal ve dondurma tatlıdır, bazı biberler acıdır, simit ise tuzludur. Evet, dilimiz aynı bir laboratuvar gibi gelen bütün tatları nasıl olduğunu anında test ediyor çocuklar. Organlarımızın ne kadar mükemmel çalıştığını buradan görebiliyoruz çocuklar. Koku ve tat duyuları birbirleriyle ilişkilidir.
Nezle ya da grip olduğumuzda bu ilişkiyi daha iyi anlarız. Burnumuz tıkalıken yiyeceklerin kokusunu alamadığımız için tadını da algılayamayız. Evet, koku duyumuzu kaybettiğimiz zaman çocuklar tat alma duyumuzu da aynı zamanda kaybetmiş oluyoruz. Dilimizin sağlığını korumalıyız. Evet, dil sağlığı için yiyecek ve içecekleri çok sıcak veya çok soğuk tüketmek dil sağlığımıza zarar verir. Aynı zamanda diş sağlığımıza da zarar vermektedir çocuklar. Bu nedenle tüketeceğimiz yiyecek ve içeceklerin sıcaklığına dikkat etmeliyiz. Ne olduğunu bilmediğimiz maddelerin tadına bakmamalıyız. Tabii ki zehirli olabilir. Çünkü bazı maddeler insan sağlığı için zararlıdır çocuklar. Dilimizle ilgili bir rahatsızlık olduğunda doktora gidip muayene olmalıyız. Dişlerimizi fırçalarken dilimizi de temizlemeliyiz. Çünkü dilimizde de yemek artıkları birikir. Derimizle dokunur ve hissederiz. Elimizle topa veya pamuğa dokunduğumuzda, bir kediyi okşadığımızda topun sert, kedinin tüylerinin ve pamuğun yumuşak olduğunu demek ki dokunarak algılıyoruz derimiz sayesinde. Dokunma duyusu organımız deridir. Derimizle varlıkların sert, yumuşak, sıcak veya soğuk olma gibi özelliklerini algılarız. Organlarımızın görevlerini okudukça vücudumuzun gerçekten ne kadar mükemmel olduğunu ve sağlığımızın ne kadar kıymetli olduğunu umarım anlamışızdır. Dokunduğumuz varlıkların sıcak ya da soğuk, pürüzlü veya pürüzsüz olduğunu da derimizle fark ederiz. Elimize bir iğne battığında veya bisikletten düşüp dizimiz yaralandığında ağrıyı derimizle hissederiz. Rüzgarın ya da soğuğun etkisini derimizle hissederiz. Sinek ısırdığında sineğin ısırdığı yeri derimiz sayesinde algılarız. Evet, dış dünyadan herhangi bir etkiyi demek ki derimizle anında algılayabiliyoruz. Parmak uçları, avuç içi, dudaklar, koltuk altları ve ayak tabanları dokunma duyusu bakımından daha hassastır. Örneğin birinin ayak tabanına tüyle dokunursak o kişi hemen gıdıklanır. Tabii ki bazı insanlar gıdıklanmayabilir. Evet, derimizin sağlığı için yapılması gerekenler, vücudumuzun dolayısıyla derimizin sağlığını korumak için sağlıklı ve doğal besinler tüketmeliyiz. Düzenli banyo yapmalı ve her gün saçlarımızı taramalıyız. El temizliği genel temizlik alışkanlıklarından biridir. Özellikle park veya bahçede toprakla oynadıktan sonra ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. El ve ayak tırnaklarımızı uzadıkça kesmeliyiz. Çocuklar, vücudumuzun sağlıklı olmasını istiyorsak el temizliğine özen göstermeliyiz. Çocuklar özellikle en çok ellerinden hastalık kapmaktadırlar. Herhangi bir nedenle yaralandığımızda yaralı yeri temiz tutmalı ve gerekli tedavi yaptırmalıyız. Çünkü o yaralı yerden hemen enfeksiyon kapabiliriz.
Özellikle yaz aylarında derimizi güneş ışığının zararlı etkisinden korumalıyız. Bunun için cildimize güneşin zararlı ışınlarına karşı etkili kremler sürmeliyiz. Bu kremler güneşin zararlı ışınlarından çocuklar bizi koruyacaktır. Şapka takarak başımızı ve yüzümüzü güneşin zararlı etkilerinden korumalıyız. Evet, duyu organları birlikte çalışır. Bir varlığı algılarken birden fazla duyu organımızdan yararlanırız. Örneğin fırından yeni çıkmış bir simidi elimize aldığımızda neyi hissederiz? Sıcaklığını, değil mi? Simidin sıcaklığını derimizde hissederiz. Simidin kokusunu neyle algılarız? Burnumuzla. Tadını neyle algılarız? Dilimizle algılarız. Tat alma ve koklama duyu organları birlikte çalışır. Simidi neyle görürüz? Tabii ki gözümüzle, görme organımızla. Bu nedenle burnumuz tıkalı olduğunda yemeklerin tadını alamayız. Sevgili öğrenciler, dersimiz burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.